Herkese hoş geldiniz. Elimde Realme G T sekiz Pro var ve bugün bu cihazda nasıl ekran görüntüsü alabileceğinizi göstereceğim. Başlamak için yakalamak istediğiniz içeriği açmanız gerekecek. Benim için bu zaten açık ve görünür olan ana ekran olacak. İçeriğiniz ekranınızda açık ve görünür olduğunda yapmanız gereken tek şey güç tuşu ile ses kısma tuşuna basmak. Aynı anda bir sesle birlikte bir açılır pencere alırsınız ve ilk seferde bunu bildiren kısa bir mesaj görürsünüz. Ayrıca üç parmakla aşağı kaydırarak ya da üç parmakla yapılan farklı hareketlerle de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Burada hepsinin birkaç farklı sayfada gösterildiğini görebilirsiniz. Yani bu bir yol ve sadece tek bir ekran görüntüsü. Normal tam ekran bir görüntü alacağım bunu göstermek için. Burada kaydırma ve paylaşma seçeneklerinin görünür olduğunu görebilirsiniz. Eğer bunları gerçekten kullanmak isterseniz üzerlerine tıklayabilirsiniz ve hiçbir şey yapmazsanız bu açılır pencere kendiliğinden kaybolur. Aldığınız ekran görüntülerini fotoğraflar veya fotoğraflar uygulamasına girerek bulabilirsiniz. Şimdi ikisi de elimizde. Bir tanesi Google tarafından, diğeri ise Realme'den. Ben her zaman Google olmayanları tercih ediyorum. Bu yüzden Realme'yi seçeceğim. Ve ekran görüntülerimizin tam burada en üstte olduğunu görebilirsiniz. Yani bunlar az önce aldığım iki ekran görüntüsü. Ayrıca albümlere de gidebilir ve albümler arasında ekran görüntüleri adlı bir albüm bulabilirsiniz. Burada ekran görüntülerinizi ve ekran kayıtlarınızı bulacaksınız. Ama yine de aradığınız şeyi yalnızca iki farklı içerik kategorisi içeren çok daha düzenli bir alanda veya albümde bulmak çok daha kolay. Farklı içerik kategorileri. Yani kısacası anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.